Gülümse Zayn, kocaman bir gülümse. Gülümse kocaman. Harika. Aldık değil mi arkadaşlar? Tamam mı herkes? Biraz yaklaş abi sen. Tamam, süper. Spontane alın, devam. Kayıttan çıkmak yok. Bravo.
Hazırız bu sefer, ben iddialıyım. Ben iddialıyım bu sefer, iki, ikinciliği bırakmayacağım. Bir ailede birincilik bir kişiye yeter, ikinciliği de biz alalım. Ben de başarılar diliyorum. Ama ilerlediniz, ben göremedim pistte. <laughs>
Yani pilotajla kapatırım dedim arayı ama yemedi Sayın Bakanım. Tebrik ediyorum. İkincilik sizin de.
Eyvallah, ben teşekkür ediyorum.
Bu dört çarpı dört herhalde değil mi Sayın Bakanım?
Bu dört çarpı dört tabii daha güçlü bir araç. Diğerine göre. Eyvallah. Bir, bir aileden yeter abi, bir birinci yeter.
Evet.
Şöyle, şöyle, şöyle Zeyn, birinci, ikinci, üçüncü bir poz verelim mi?
Kim birinci? Kim birinci?
Kim birinci? Yok sen.
Sen birinci, bakanımız ikinci, ben üçüncü.
Ben ikinci. Ben üçüncü.
Şöyle pozumuzu verelim hadi bakalım.
Ben ikinci. Hadi bakalım.
Karşıya bak.
Pozumuzu verelim.
Cengo.
Karşıya bakıyoruz.
Cengo.
Hadi böyle yapıyoruz.
İşaretimizi yapıyoruz.
Hadi bakalım.
Bumu biraz kaldırabilir miyiz?
Abi siz kayda devam. Bak spontane. Durduklarında, indiklerinde ben susuyorum, bak hep sesim giriyor diyorum. Hadi. Kimse konuşmasın. Bakış alın. Ha, ha, ha. Devam devam.
Sayın Bakanım nasıl geçti?
Fark yedik, nasıl geçecek ya? Oo. Ya ben tebrik ediyorum ya.
Tebrik ediyorum. Eyvah şöyle. Oo, biz fark yedik ya. Yalnız arabada da bir fark vardı sanki. <laughs>
Biraz Sayın Bakanım bu biraz hafif olduğu için araba hızlı gitti.
Ya gerçekten ya. Nasıl bir niye fark yedik sen ya? Ben, ben hafta sonları biraz eğitebilir misin?
Onlar önlerini açın arkadaşlar. Arabadan uzaklaşın, kadraja girmeyin yaklaştıklarında. Yol açın bayağı, arabadan uzaklaşın. Uzaklaş.
Açtım abi.
Uzaklaş abi, uzaklaş, uzaklaş abi, uzaklaş.
O şapkamızı da düşürmüyoruz. Hadi bakalım.
Yolcu tarafına. Bakanım, sizin şu yolcu tarafına kameralar uzaklaşın abi.
Abi
Bakan Bey'e yol açın. Abi, Kadir çık oradan, gel böyle. Öyle gel. Harekete geçecekler. Önden çık. Çık. Yandan alın abi, yandan, yandan.
Hop abi diğer tarafta
Neredesin abi?
arabayı düzelt.
Şöyle bak bak bak, bunu kaçırma bunu, bak bak. Bak burayı kaçırma.
Hazır mıyız? Hazır mıyız Zeyn? Hadi bakalım bismillah. Freni de indirdik, tamam.
Bu gölgen girmesin abi.
Evet.
Cengo.
Çok güzel.
Ne ileriye kadar gazla dön gel ileride ışık yok
Biraz öne açın, tamam.
yetmiş iki yüz Kadir sende şey.
gazla. Nerede?
Kanka girme. Hop yetmiş iki yüz var.
Nerede abi benim? Gel abi.
Evet. Adım atıyoruz. Evet, girme. Selam verebiliyor musun şapkayla?
Eğitim var değil mi?
Bir içeriden dışarıya çıkacağım.
Gördüm de çok hızlıymış.
Evet, müsaitse diğer koltuğa sen.
Şu geçeyim mi? Diğer ortada o ya.
Yok yok, tam geçme.
Bakalım inşallah.
Kemerini taktılar ortada.
Arabaya araba binecek mi arkadaş?
Hemen e, arabaya birisi biniyor mu Caner Hocam?
Bakışlar burada. Bakalım kamera benim sesimin olduğu yerde.
Biraz daha gelelim Zeyn.
Burada. Buradayız Zeyn.
Öne gelelim.
Buradayız.
Biraz daha.
Bakın buradayız. Bakalım buradayız. Çok güzel. Çok güzel. Gülümse Zeyn. Kocaman bir gülümse. Gülümse kocaman. Harika. Aldık değil mi arkadaşlar? Tamam mı herkes?
Burada bak senin de senin de gaz pedalın var, benim de. O burada da var aynı. Bunda iki tane ya. Bunu iki pilot kullanıyor demek ki. Ama benim şapkam olmadığına göre sen kullanacaksın. Değil mi?
Gaz yapsana.
Şu an yüz yaptık Zeyn. Tam gazdayız.
yüz otuz. Bakalım yüz elli göreceğiz mi? yüz elli. Çok iyi ama arabanın direksiyonu falan çok güzel.
Nasıl buldunuz? Sayın Vekilim.
Yani ben ilk kez kullandım, ilk defa denedim ve fırsatı buldum burada.
Çok.
Sizin sayenizde çok sağ olun. Çünkü şeye girdik tabii, çekilişler falan bize çıkmadı. Biliyorsunuz çok da torpil yok. Sıra gelince bekliyoruz biz de.
Evet, evet. Evet, inşallah.
Çok güzel ama.
İnşallah. Yalnız biz e, Zeyn'le yarıştık ve maalesef biz orada nal topladık.
Ama ama Zeynep biraz böyle dört çeker biraz torpilli araba gelmiş herhalde küçüklüğüne.
Yani ya ustalara daha iyi araba düşüyor tabii. <laughs>
Şimdi inşallah beraber o zaman yarış.
Yaklaştıkça onlar önlerini açın arkadaşlar. Arabadan uzaklaşın, kadraja girmeyin yaklaştıklarında. Yol açın, bayağı arabadan uzaklaşın. Uzaklaş. Uzaklaş abi, uzaklaş, uzaklaş abi, uzaklaş. Yolcu tarafına. Bakanım sizi diğer tarafa alacağım.
Cengo Assa.
Var mı öyle bir kemer muhabbetimiz yok? Bakalım, tamam o zaman yardımcı olur. Abi bizim kameralar gir abi. Karşı bak. Diğer kameram nerede? Şu arkayı biraz boşaltın abi.
Abi.
Mutlaka al abi beraber. Abi bizim ekip sadece yaklaşıyor. Yaklaşın abi. Çık çık çık, boşalt boşalt boşalt.
Boşalt arabanın etrafını boşaltın. Abiler.
Alın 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 burada enstantane alın. Dolun abi dolun. Bana bir sürü malzeme toplayın. Ben konuşmak istemiyorum. Bak biyoloğu eziyorum. Evet. Yardımcı olun evet. Açılın şimdi biraz araçlar inmelerinde yukarı. Açılın biraz. Beraber iniyorlar. Açılın. Açıl abi. Aracın önüne doğru gel. Geri gel Kadir, geri gel. Kadir geri gel. Önde böyle. Siz yardımcı olun. Gel. Boydan düş biraz. Düş biraz.
Evet.
Boydan. Heh, heh. Al böyle.
Evet.
Al böyle.
Böyle yap.
Bak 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 bak. Bakalım çok eğilmeyin bize doğru. Biraz daha yukarıdan şey yapın. Böyle yap. Ha ver, ver, verir, verir.
Ihtiyaç var.
Abi. Abi. Nasıl bakıyor araç? Abi. Tamam.
Nasıl çok daha önce çok sürmüş müydün?
<laughs> Abi.
Beğendin mi? Nasıl performans?
Tamam. Kestik. Burayı kestik abi.
Aha, gel gel.